Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Karadeniz baklavası yapacağız. Karadeniz baklavası ne? Hamsi. Çünkü sezonu açıldı, çok şükür açıldı. Artık kış mevsimi yavaş yavaş sonbahar mevsiminin içerisindeyiz. Kış mevsimi geliyor. Balık sezonu da açıldı arkadaşlar. Marketlerde, hallerde, pazarlarda balık bulmak mümkün. Biz de hamsiyi bulduk. Allah'ın izniyle aldık. Bakalım sizlerle paylaşacağız. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Hamsimizi nasıl ayıkladık gördünüz. Onu sonra hepsini yaptıktan sonra güzelce yıkayalım. Pırıl pırıl olsun. iki üç su yıkayın arkadaşlar. Hiç gocunmayın. Tertemiz olsun. Gönül rahatlığı, iç rahatlığıyla yiyelim. Yıkadığımız balıklarımızı kevgirin içerisine koyalım. Sularını sırkarken illaki üzerine tuzumuzu, kaya tuzunu ekleyelim. Güzel bir şekilde suyunu sırkıtsın. Daha sonra iki üç kaşık kadar mısır ununun içerisine balıklarımızdan koyup şöyle kapalı bir kabın içerisinde salladığımız zaman mısır unu balığın her bir köşesine gelecektir. İç tarafına gelmese de olur. Sonra tüm balıklarımızın kılçıklarını aldık ya, içeri doğru saracağız ve hangi kabı kullanıyorsak onu komple dolduracağız. Ben bir borcam, ısıya dayanıklı fırın kabı borcam kullandım. Siz de istiyorsanız arkadaşlar tavada dahi yapabilirsiniz. Yuvarlak tepsilerde, sinilerde yapabilirsiniz. Isıya dayanıklı olsun fırında yapacaksanız. Ben bu şekilde sarıyorum. Siz hamsiyi nasıl sarıyorsunuz? Sizin oralarda hamsiler şu an ufak mı? İri uzun boylu hamsiler de var mı? İçine özellikle ıspanaklar ya da pirinç harcı koyabileceğimiz. Bunları söylerseniz çok mutlu olurum. Fırınladım, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti ama üzerine tereyağı koymayı, eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben sıvı yağ kullanmıyorum. Omega üç ile tereyağını yakıştırıyorum. Çok lezzetli oluyor. Çok fazla çıtırdatıp kuru kuru kıtır kıtır yapmayın. O da çok lezzetli olur ama bu kadar sardığınıza değmez. Eğer öyle yapacaksanız hiçbir şekilde sarmak için uğraşmayın arkadaşlar. Direkt olarak kılçığını aldıktan sonra tavanın üzerinde kızartın. Şimdi en güzel yerine geldik. Tane tane lokma lokma yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Çok güzel ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yıkadıktan, duruladıktan sonra tuzlamayı sakın unutmayın. İstiyorsanız baharat da atabilirsiniz. Ama ben bütün lezzetini sadece balığını almak istediğim için atmadım. İstiyorsanız pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve ekstra tuzumuz zaten mutlaka olacak. Kullanabilirsiniz. Hemen salatamız var. Mor ve beyaz soğanla yapmış olduğum salata, üzerine ince ince maydanoz doğrayalım arkadaşlar. Ekmeğimize koyalım. Evde yapmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi de ev ekmeğidir. İçine alıyoruz. Şöyle istediğimiz kadar, istediğimiz fazlalıkta ya da azlıkta, oranda koyuyoruz. Ve afiyetle bolca limonlu sıkıp yiyoruz arkadaşlar. Yapanlara afiyetler, şifa olsun inşallah. Selam ve dua ile kalınız. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.